Şimdi devam edelim bu ekonomik kriz meselesine. Ekonomik krizle birlikte sosyalistlerde de bir hareketlenme oldu. En azından sosyalistlerin örgütlediği vatandaşlar bu krizin sonuçlarını protesto için sokağa indiler. Siz genel olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir sosyalistlerin buna öncülük etmesine nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Yani şöyle bir durum var. Yani halk gerçekten çok sıkışmış durumda ekonomide. Ama insanların çok büyük bir kesimi işte kaos çıkacak, olaylar olacak, ekonomi daha da kötüye gidecek. Ya biraz daha dişimizi sıkalım, seçimi bekleyelim sürecine sokulmuş durumda. Yani burada Millet İttifakı'nın da propagandasının etkili olduğunu görüyoruz. Onlar her fırsatta aman ha sokağa çıkmayın, provokasyon olur, İktidar bunu kullanır, biraz daha bekleyin diyorlar. Şimdi ama yani nereye kadar bekleyeceğiz? İşte döviz kurlarındaki oynamalar ortada. Halk çok hızlı yoksullaşıyor. Yani sizler de biliyorsunuz, yani Arnavutluk'tan sonra en kötü asgari ücreti alan ülkeyiz. Yani bu ülkenin %20'si Bangladeş koşullarında yaşıyor. Emin olun bu tablo böyle. Ve yani adamlar utanmadan, bu iktidar utanmadan şunu söyledi. Yani daha iyi işte ihracat canlanır, emek ucuzlar, biz de rekabet gücü oluştururuz. Yani işçileri köleleştirerek, yoksullaştırarak uluslararası pazara sürmeyi düşünen, bu krizden böyle bir fırsat çıkaran bir iktidarla karşı karşıyayız. O yüzden biz beklersek, yani seçime kadar 1,5 yıl mı bekleyeceğiz? İnsanlar sürekli bir şeylerini kaybediyorlar. Yani eve geliyorsunuz bir gün televizyonunuzun kumandası yok. İkinci gün geliyorsunuz televizyon yok. Üçüncü gün geliyorsunuz buzdolabı yok. Seçimi bekleyelim. Böyle bir yaklaşım olamaz. Evinizi de ülkenizi de ekmeğinizi de savunacaksınız. O yüzden biz bu yönde çağrılar yaptık. Ben de bütün halk buluşmalarında şu mottodan hareket edip çağrı yapıyorum. Seçimi beklemeyin, harekete geçin. Yan yana gelin, mitingler örgütleyin. Göreceksiniz Aralık ayında çok güçlü mitingler olacak. Biz bunu örgütlüyoruz parti olarak da, sendikalarla da birlikte. DİSK'in, KESK'in, bizim partimizin öncülük ettiği emek demokrasi güçlerinin mitingleri olacak. Biz halk iradesini, halkın öfkesini ve tepkisini meydanlara dökeceğiz. Bu konuda kararlıyız.